Bugün uzun pirinç. Biz uzun pirinç diyoruz. Bunun adı basmati diyorlar bir şey. Onu pişireceğiz. Sizinle onu pişireceğim. Çok kolay pişirmesi arkadaşlar. Yağımızı koyuyorum. Bunu haşlama usulü yapıyoruz. Bizim pirinçler gibi öyle nişastası falan yok. Kimi yıkamıyor ama ben yine de bir sudan geçirdim. Şimdi 1'e 1,5 koyuyoruz. Ben 3 bardak kullanacağım. Onun için suyunu ayarladım ben. Bunu kavurmuyoruz. En yeni başlayan kişiler bile yapabilir. Şimdi yağımız erisin, suyumuz kaynasın. Çok lezzetli oluyor. Sizinle paylaşayım istedim. Deneyelim, yapalım. Suyumuz kaynasın. Arkadaşlar su kaynadı yağıyla birlikte. Zerdeçalımızı da koyuyorum içine. Bir yemek kaşığı. Bu zerdeçallı pirinç pilavı olacak. Bir de onunla böyle bir kaynasın. Arkadaşlar bu zerdeçalı mutfağınıza mutlaka sokun. Hem çok yararlı. Ben 4-5 yıldır mutfağımda kullanıyorum. Size de tavsiye ediyorum. Doktorlar da öneriyor. Siz de kullanın mutlaka. Suyu bir kaynasın. Ondan sonra pirinçlerimizi koyacağız. Suyu kaynadı arkadaşlar. Şimdi pirinçlerimizi koyuyoruz. Bu ince pirinç. Bunu bizim pirinçler gibi kavurarak pişirmiyoruz. Bunu böyle haşlama usulü böyle. Elimizi vurmayacağız. Yeni başlayan bir kişi bile bunu yapıp yiyebilir arkadaşlar. Çok nazik böyle. Kısacağım altını. Suyunu çekene kadar görüşürüz. Suyunu çekin. Göz göz olana kadar pişireceğim kısık ateşte. Şimdi ağzını kapatayım. Arkadaşlar pilavımız pişti. Suyunu çekti. Şimdi dinlenmeye alıyorum. Ağzına şöyle temiz bir kağıt koyuyorum. Kapağını kapatıp yarım saat dinlenmeye aldım. Dinlensin. Görüşürüz. Arkadaşlar pilavımız dinlendi. Böyle tane tane zerdeçallı güzel oldu. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.